Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları sunmaya devam ediyoruz. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları anında ve ilk görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.